İman edenlere hitaben Cenab-ı Hak buyurmaktadır ki Allah'tan sakının.
Evet.
Ama Allahü Teala'nın nesinden sakının? Nasıl sakınacaksınız? Allah'ın azabından sakınmak lazım. Evet, Allah Rahman ve Rahim'dir ama bununla birlikte azap sahibidir de.
Amenna.
Gazabı da vardır. Ondan sonra e,
Her ne kadar rahmeti aşmış da olsa azabı vardır.
sa gazabı vardır.
Evet.
Ki nitekim e, şeytan sizi Allah'ın affıyla aldatmasın, kandırmasın diye buyurulmaktadır.
Çok güzel.
Bununla birlikte Allahü Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki işte Allah'tan sakının.
Evet.
Nasıl sakınacağız peki? Ne yapacağız? Dürüst olun. Dürüst söz söyleyin. Yalandan sakının. Riyadan, gösterişten. A, aklımıza gelebilecek birçok şeyler aslında vardır da burada Cenab-ı Hak dürüstlük istiyor bizlerden.
Evet. Evet.
Yalandan uzak bir mümine yakışacak bir hayat istiyor bizden. Bununla birlikte devamında da şöyle bir müjdeyle aslında bağlıyor. Hani Allah'tan sakının. İşte bu şekilde sakının, dürüst olun, yalandan uzak durarak sakının ve akabinde Allah işlerinizi rast getirsin. İşlerinizi yolunda götürsün, sizlere yararlı kılsın ve günahlarınızı bağışlasın.
Çok güzel.